İşte benim için gerçekliğin kırıldığı yerdeyim. Bu kaydı tutmamın sebebi benden geriye bir şeyler bırakmak. Yaşadığıma dair bir kanıt. Mağara resmi yapan atalarım gibi. Ben, modern insan, ardımda bu kayıtları bırakıyorum. Yaşadığım bilinsin istiyorum. Salgın ve felaketler bizi yıpratmıştı. Nasıl yayıldığınıysa tam olarak bilemedik. Muhtemelen havadandı. Sonra yangınlar başladı. Küllerin üzerinde hayatta kalan bizler dağlarda yaşamaya çalıştık. Ama yok oluşumuzdan kaçamadık. İnşa ettiğimiz köy yeni bir salgınla harap oldu. Ben de başka bir yerleşim yeri aramaya başladım. Doğanın kudretine hayranlık ve korkuyla tanık oldum. Önce o ölüyor gibi göründü.
Her şey ölecek.
Gerçekliğimse yavaş yavaş parçalanmaya başladı. Önceki hayatım hakkında hatırladığım her şey giderek bir hayale dönüştü. Sonra yarım yamalak hatırladığım fotoğraf karelerine. Sonra asıl ölenin ben olduğumu anladım.
Gerçeklikle aramdaki bağ kopmaya başlayınca kim olduğumu hatırlamak zorlaşıyor. Kendi sesime yabancılaştım. İsmim bile garip geliyor.
Lanetlendik.
İnsanın soyunun tükendiği bir yerde isminin ne anlamı var ki zaten? Zihnimdeki sesi engelleyemiyorum. Üstelik bir de kurtlar var. Günlerdir beni takip ediyorlar. Kurtlar sonunda peşime düştü. Neden korkup peşime bıraktıklarını arkamı döndüğümde anladım. Şehir çürük dişleriyle karşımda duruyordu. Kurtlar ölümün sırıtışını tanımışlardı belli ki. Bense tüm cehaletimle ona doğru yürüdüm.
Çocukluğumun geçtiği şehir bir antik kente dönüşmüştü. Büyüdüğüm sokakların yıkıntıları arasında bir başıma yürürken geçmişimle birlikte çoktan ölmüş olduğum gerçeğini kabul etmeye başladım. Zihnim zamana yenik düştü ve anlamını yitirdi.
Sonsuzlukta yalnızız.
Benim gibi bu ızdıraba mahkum başkaları da var mı diye aradım. Ama salgın her şeyi yok etmişti. Yüzümde kara ölüm maskesiyle umutsuzca yürümeye devam ettim. Yeryüzündeki son insan mıyım? Tabiat her şeyi yutmaya, bize dair izleri silmeye çalışıyor. Ses kayıtlarının önemi daha da arttı benim için. Yola devam etmeliyim. Her şey sanki bir düş. Her an uyanacakmışım gibi hissediyorum. Önceki benden geriye kalan tek şey ise bu fotoğraf. Yaşadığım gerçekliğin kanıtı. Kardeşimle ben mutlu görünüyoruz. O günden sonra hepimizin yok olacağı kimin aklına gelirdi? Sahi, o ne yapıyordur şimdi? Yaşıyor mudur?
Bir önemi yok artık. Tanrı neden bu kadar sessiz?
Tanrı bizi terk etti.
Günahlarımın bedelini mi ödüyor? Tanrı tüm günahlarımızı affetsin öyleyse. Günlerdir yemek yemedim. En son ne zaman biriyle karşılaştım? Sanki hep yalnızmışım gibi geliyor. Bitkiler dışında beni duyan ya da gören yok. Neden hala yürümeye devam ediyorum?
Yaşamaya değer mi?
Denize baktıkça zihnim de onun gibi durgunlaşıyor. Gerçeği tüm çıplaklığıyla görüyorum artık. Yok olan benim. Biziz. Tüm bu salgınlar, bu yangınlar, tabiat kendini öldürme pahasına bizi yok etmeyi denedi. Bize dair bütün izleri siliyor. Ama o yeniden hayat buluyor. Bizse vahşi ruhumuzla sonsuza dek yok oluyoruz. Yaşam her zaman bir yolunu buluyor. Bizse cehaletimizle çürüyoruz. Artık buna direnmemeliyiz. Bu sahneden çekip gitmeliyiz.
Her şey ölmek için yaşıyor.
Kurtlar.
Evet. Kurtlar biziz.